Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bölüm daha karşınızdayım. Ama ondan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı ve yorum atıp like atmayı unutmayın. Ee, yorumlarınıza kalp atıyorum. Ee, bu arada yorumlarınızı da ekrana çıkardım arkadaşlar. Bir dakika. Editör ekrana çıkarsana lan onları. Aynen. Editör ekrana çıkardı arkadaşlar. Ee, şimdi abi ekrana tamam niye yazdın ya? Tamam. Neyse arkadaşlar. Bu arada yeni kanal açtım arkadaşlar. Yeni kanal açtım. Onun videosunu da açacağım. E, Bay Ateş Among Us diye bir kanal açtım. Şu an yazarsanız bir video attım arkadaşlar. Bu kanalda hep Among Us videoları olacak. Şu an Bay Ateş Among Us yazarsanız kanalım gelecektir. O kanalıma da abone olmayı unutmayın. E, e, Pazar günü Pazar günü falan e, bu Bay Ateş Among Us kanalına nasıl e, girebilirsiniz? Yani nasıl o kanala abone ol falan filan yapabilirsiniz? Onun hepsini göstereceğim. Arkadaşlar bir dakikayı harcadık ya, her neyse. Bugün sizlerle birlikte potion nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Şöyle tamam. Buradan I D'sini zaten yazıyor. I D'sini değiştiremiyoruz. Ee, şimdi bünyesi. Buradan ne koyacağız? Bu iksir tamam, bu iksir olur da arkadaşlar. Ya bunun kırmızısını koyacağım. Ben bunun kırmızısını koyacağım. Aynen, kırmızısı da var. Çok güzel bir şekilde tasarlanmış. Bunu ben tasarladım arkadaşlar. Tamam. Aslında var ya başka. Ee, neyse bunu koydum. Tamam. Şimdi gücü. Gücü tamam. Bunu altı yapacağız. Dur. sıfır nokta altı. Tamam. Yer çekimi de öyle kalıyor. Teleport. Patlayıcı. Tamam, patlayıcı olmasın. E Ha tamam, fırlatabildiğimiz potion bu. Ee, şimdi burada bunun teleport, yani attığımızda bir yere ışınlanabilelim mi onu söylüyor. E, patlayıcı olması var burada. Yangına neden olur. Kapat. Güç beş olsun. Yangına neden olur. Aç abi. Spam mob. Çok kullandığımızda e, hayır olmasın. Bu kadar. E, iki dakikalık video mu atacağım ben şimdi? Tamam, Ender Pearl yapmayı da göstereyim size. E, buradan bu muydu ya? Hmm. Aynen. Ender Pearl'e giriyorsunuz. Burada I D yok. Buna tıklıyorsunuz. Burada var mıydı? Abi vardı ya hepsinin. Nereye gitti ki? Tamam. Kendimiz yaratacağız. Ender Pearl ben elimden geleni yapacağım. Ne kadar yapabilirsem yaparım artık.
Dün e, G T A beşe benzer bir oyun oynamıştım. Onun videosunu da attım. Onu da izlemediyseniz hala izlemeyi unutmayın. Güzel bir videoydu o da. Allah! Bu ne lan? Tamam. Şöyle yapalım arkadaşlar. İşte bir şey yapacağız. Elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Yapabilirsek artık yaparız. Ya ben çok güzel yapıyordum ya. Onu nasıl yapmıştım abi? Önceden yapmıştım çok güzel. Nasıl yapıyordum lan onu acaba? Alttan, alttan yuvarlasam. Bir dakika. Buldum sanırsam. Ee, şöyle. Tamam. Oha lan bu ne? Arkadaşlar ben biraz bunu yapayım. Geliyorum. Arkadaşlar arkadaşlar hala üzerinde çalışıyorum. Video niye açtım? E, çünkü bir şey söyleyeceğim. Ender Pearl değil, Ender Soul Hand yapıyorum. Bu arada her neyse geçelim. Arkadaşlar yapamadım. İşte bunu yaptım arkadaşlar. Ben ne yapayım ya? Abi yemin ederim önceler yapıyordum ya. Nedense yapamıyorum. Dur kulaklığı çıkarmışım. Bekleyin arkadaşlar. Neyse arkadaşlar taktım kulak kulaklığı. Güç Allah lan yirmi beş ne? iki yeter sana. Spam mod. Morp. Ee, şuradan teleportu aç, patlayıcıyı kapat. Spam mobu kapat. Yok spam modu aç lan. Endermanite değil. Enderman, Enderman. Enderman. Bu ne ya? Ayşe, Ahmet. Ahmet ne lan? Troll Express bir. Sonra Ender. Spider Ender. Abi bunlar ne? İşte tamam işte bu bir tane spam bebek hayır. Kaydetmek diyoruz ve videomuz bu şekilde mi? Tamam. Abi. Hiçbir şey yapamıyoruz ya. Başka ne yapalım ki abi? He. Gelin size biyom yapmayı öğreteyim. Abi en zor şey bu ya.
Tamam. Bunu yapmıyoruz. Bunu başka bir bölüm size e, yap yapacağım. Ne yapsak arkadaşlar? E, ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak arkadaşlar? Araba yapalım arkadaşlar işte. Oy, renkleri var. Kırmızı olsun abi. Baksana ya ama. Düştüğünde bırakacağı şey. Hmm. Düştüğünde bırakacağı şey ne olacak? Ee, elmas, elmas bıraksın. İki tane elmas yeter. Başka şey bırakmasın. İşte bu kadar. Baş, basit. Kar. Tamam, kar olsun. Şimdi bunu kapat. Bunu kapat abi. Ateşe baş. Tamam. Su altında altı saniye sonra patlasın. Teleport. Hayır. Zanlıydı. Bu ne? Oy dur. dokuz beş. Şimdi kaç kişi söylemiş abi ben bu modları yaptım. Minecraft'a giriyorum olmuyor. Buradan export var. Buna basıyorsunuz. Buradan e, modunuzun yok. Bunu yapan kişi, ben mesela Bay Ateş yazıyorum buraya. Modunuzun ismi mesela Ateş olsun. Modunuz hakkında da işte istediğiniz bir şey yazabilirsiniz. Buraya basmayacağım. Buraya basınca modunuzun profil resmini diyor. Tamamı basıyorsunuz. Tamam. Burada tamam var. Ona basıyorsunuz. Ayrıntılıca anlatıyorum. Bekliyorsunuz. Şimdi buradan ithalden Minecraft diyorsunuz. Ondan sonra Minecraft, e, Minecraft'ınız otomatik olarak açılacaktır ve modunuz mod yerinde olacaktır. E, buradan show abi bunu söyleyemiyorum.
Tamam, buna Shopshist diyelim. Shopshist'lar için yükle. Buna basarsınız. Burada Shopshist var. Sadece kendiniz değil başkaları da bu, sizin bu modunuzun ismini yazınca artık sizin modlarınızı yükleyebiliyor. Kapat da başka bir şey arkadaşlar. Her neyse. Ee, videomuz bu kadarlıktı. Ama hiçbir şey yok ya abi. Hiçbir şey yapamadım ya. Tamam, videomuz bu şekilde bu şekilde olsun. Videomuz bu şekilde de beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar ben şuna bakıyorum, <laughs> sinirleniyorum ya. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay. Bu arada on dakika olsun, ondan sonra kapatalım. on dakika ne yapalım lan? Arkadaşlar merhaba, nasılsınız lan? E, O, A, I, O, A, I, M, M, O, A, I. Buradan More Apps bu ne ya? Hah, on dakika oldu. Neyse arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.